Eskiden tahsildarlar köy köy gezer, vergi toplarlarmış. Bizim Çorum'a gelmişler. Vergi toplarken bakmış bizim Çorumlu tahsildar kan ter içerisinde. Vergisini ödedikten sonra eşeği göstererek tahsildara demiş ki, bak bu eşek benim ama buna vergi vermiyorum demiş. Çünkü bu eşeği devlete bağışlıyorum. Artık bu eşekle gez, vergini bununla topla. Kan terin içerisinde kalmışsın be adam demiş. Tahsildar tabii bu duruma sevinmiş. Çorumlu'dan bir eşek diye deftere yazdıktan sonra Çorumlu'ya dönerek vergi vermemek için eşeği devlete veriyorsun ha demiş. Gülmüşler. Aynı tahsildar Kayseri'ye gidiyor. Vergi toplarken bizim uyanık Kayserili vergi vermemek için eşeğin üzerine hemen bir tane yorgan atıyor. Bizim tahsildar soruyor, bu ne? Kayserili diyor, babam biraz rahatsız da. O yatıyor. Hayvanlarını sayıyor, vergisini topladıktan sonra giderken diyor ki, şu babana da bir geçmiş olsun diyeyim diyor. Yorganı kaldırıyor, bakıyor ki eşek. Vergi kaçırmak için eşeği oraya yatırmış adam. Tabii bizim Çorumlu'nun yaptığı aklına geliyor. Diyor ki senin yaptığını Çorumlu yapmaz ulan diyor. Yani bu Çorumlu yapmaz lafı oradan geliyor. Bizim Çorumlular her zaman fedakar.